Selamlar herkese. Videodan önce kısa bir şey diyeceğim. Ee, Discord linki açıklamada var. Discord'a gelip çekilişlere katılabilirsiniz. Sohbet edebilirsiniz. Bana sorular sorabilirsiniz. Neyse, Discord'a gelmeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay. İyi seyirler. Abi sonunda, sonunda abi bitiyor sıra. Dün yüz seksen kişiye falan kalmıştım. Çıktım oyundan. Şimdi girdim, bizimkiler evime batmış. İşte A K M A K var base'de. Oynayacağız şimdi bayağı.
Raid
La raid diyoruz, raid! Abi base'in loot'u böyle. Bizim enayiler kasmış. Biz sıraya takıldık. <laughs> Kasmışlar.
Sabahtan al şeydi yani.
<clears throat> Bayağı bir loot var.
Adam adam adam.
Aa, iki kişi var yüz yirmide.
Şırınga var mı Dream?
Naked.
Nerede Ozan adam? Kanka iki kişi var bak yüz yirmide, iki tane azmat bak.
Naked'ı öldürdüm. Loot'una giriyor herhalde.
İki tane azmat yüz yirmide.
Öldürdüğünüz adamın ismi Cuma mıydı amına koyayım?
Geliyorlar kanka, geliyorlar, bir azmat geliyor. Şunu keselim bak, geliyor.
Biliyorum.
Karıyorum şu silencer'ı ya.
Kaç.
Gel gel gel. Önümüzdeki taşta kanka azmatla.
Evet.
Ha, gördüm.
Direkt dip.
Gördüm. Tepe şey a- onun dağın arkası.
Gördün. Öldü.
Hadi.
Öldü öldü. Arkamıza dikkat, o base gelebilir beyler.
Geliyor kanka.
Bakayım hala duruyor yine. Adam uyuyor H Q set.
Yine burada duruyor.
H Q set adam uyuyor. Ah!
Abi.
Evet adam uyuyor full H Q set.
Oh.
<laughs> Ananı sikeyim.
Bunlar o zaman oyundan düştü.
Aa, oh, oh, adamın üstüne bak.
Ne var oğlum?
Of.
Ne var oğlum?
<laughs> Full.
Gidiyor şeyi çekti. A K'yi çekin. Yakıt varsa mini'yi götürün.
Var var var. Ver yakıtı, ver yakıtı, gidelim biz Dream'le. Biri çeksin full item üstüne. İki kişi.
Çektim çektim.
Çektin mi? Yakıt koy varsa.
Evet.
Şurada beş yüz taş falan var,
Gidin hadi.
Fazla yakıt var mı?
onlardan ver.
Yok bende yakın.
Kanka gel biz gidelim, gel gel boş ver.
Gidelim, gel gidelim.
Kanka kırk yakıt, gel gidelim.
Son katmanlarını çek de bu taşlarla. Ondan sonra sur çek.
Gelin beyler S.
Atlayın direkt aşağı kapı aç.
Aa, gördüm. H Q set. O iki kişi. Dead biri, biri dead, biri dead.
H S iki body.
Koşuyorum.
Biri öldü kanka.
Arkamda kapıyı kapat.
Öbürü de yok.
Sur attım.
Ben kapatırım.
Biri çok low.
Şu.
Öldüm ben.
Öldün mü?
Aynı şey bayıldım. Şimdi sur var. Bir tane.
Kanka bak önünde, önünde Ozan. Adam önünde surda.
Aa, oha, ağaç üstünden nasıl vuruyor lan?
Oha çok iyi sıkıyor adam.
De.
Pushladı pushladı pushladı. Benim buradan push.
Sur atmadı, öldüm.
İki body daha.
Öldüm ben.
M otuz dokuz alıp veya başka bir şey bolt alıp var ya şu roof'u indirmek istiyorum.
A K aldım. A K aldım, A K.
Tamam.
Yaroto var. Yaroto aldım.
Yaroto full set aldım, kaçıyorum.
Aa, azmat aldım. Bayağı bir mermi. Aa, gördü beni. O çuruf ya.
Gel Yaroto full set kaçırdım.
Ee, azmat çık, azmat varsa seti bırak.
Öyle yapacağım. Seti bırakacağım, azmat çıkacağım.
Bunlar.
Evet.
Lan Bayber sağında adam burada.
Biliyorum.
Öldü. A K azmat. Full üstü.
Al. Al.
Full silah. Öldüm. Baybars kesmen lazım.
Sus kanka, sus kanka bir. Double öldü.
Tamam, üstüm full silah doluydu. Al kaç eve. Full H Q set adam önümde. Öldü.
Adamsın.
A K full H Q.
Vay yavşak, hemen beni sattı, hemen geliyorum.
Sessiz. Gelmeniz lazım kanka, toplayamıyorum adamı. Tamam. Base'e gidelim. İndim kargoya.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
Adam. Hadi oğlum oğlum.
A F K adam double S öldü. Full üstü. A K full H Q.
Kaç amına koyayım.
Biri var. Kanka full component dolu adam.
<laughs> Güzel, çok iyi.
Ne yapayım?
Al gemiyi kaç amına koyayım. Gider, seni giderken öldürdüler amına koyayım.
Açıldı kanka. <laughs> Sessiz olun.
<laughs>
Roket, Holo, Haysur, H Q Dog.
Bindim.
İyi.
Kaçıyorum. Bindim.
on tane kes.
Öldürüm.
Nerede açım yok.
M P beş dedim. M P beş öldürdüm.
Ozan abi oha.
M P beş kastım.
Öldürdün mü lan cidden M P beşi bıçakla?
M P beş M otuz dokuz aldım.
Salak.
Evet öldüm.
Hazmat dedim bir tane.
Geldim oraya. Yarı oluyorum.
Bunlara şeyde, anla şunları da alsana koy eve.
Kanka ben eve döndüm.
Bir daha öldü.
Ben döneyim oraya. Arkandayım arkandayım.
Geliyorum Atakan abi.
At, ver. At oraya alacağım. Pompalı atayım mı sana?
Bir daha öldü.
Oha.
Geldim. Arkandayım. Sakin oyna.
Ya.
M P beş şimdi öldü.
Geldim ben. Ben geldim arkadan alacağım loot'u.
Ben arkandayım. Ben de geldim. Pingim var.
Geliyorum ben de. Loot'umuzu çekeriz.
Şırınga almam lazım.
Yarato'yu falan çekeyim. Edelim oraya takım. Ben de şırınga vardı iki tane. Çek onları.
Benim loot'u benim Atakan.
Geldim.
Kanka almış galiba, basmış
Bir kişi geliyor size.
Hangi?
Şimdi önümde.
şırınga.
Canım az. Can basıyorum. Rufu öldüreceğim. Hopla Rufu öldürdüm kanka.
Full.
Öldürdüm amına koyayım.
Full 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 full.
İki tane full H Q çektim.
Öldü. Çek kaç, çek kaç. Rufu öldüreceğim.
Kaçamıyorum ben.
Double attım.
Bir it.
Roof diyor. Roof.
Kaç kanka. Ben onu oynayacağım birazdan.
Bak roof'a.
Bekleyeceğim şimdi.
Oğlum çıktım.
Canım çok az.
Kim bu? Gel gel buraya.
otuz canım var.
Lan raid mi yiyoruz?
Al al. Al bunları al bunları.
Raid yiyoruz, raid yiyoruz, raid yiyoruz.
Radios.
Raid yiyoruz.
La Radios raid. La Radios.
Koşuyorum koşuyorum.
Raid yiyoruz, raid.
Tamam geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Al buraya.
Nereden yarıyorlar?
Kill çektim.
Üstten büyük ihtimalle.
Çok çok oynuyor.
Üste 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 adam.
Doorları kapatıyorum.
Düştüm.
Kapama kapama, dur dur dur.
Abi ay korktum lan.
Sakin ol.
Değil
Tamam kill çektik.
Tamam geliyorum kanka.
Tamam.
Dıştan geleyim bilerek.
Aynen Ozan şey e, Full H Q set.
Dıştan geleyim daha mantıklı benim.
Adam roof'ta kanka.
Roof'ta kanka ya. Benim cam basmam lazım. Çıksana.
Nerede adam şu an?
Ee, Pickdown'ları almaya çalıştılar büyük ihtimal. Mal evlat.
Cidden roof mu yarıyorlar ya? Şaka mısın?
Kanka kapayın kapıları bak. Bütün kapıları kapayın. Kapa kanka şuraları.
Kapıyı kapıyı.
Ver H, ver H Q, ver H Q. Çek lan ya.
Ben doldurmadım.
Ben biraz daha
Görmüyorum. Gel gel pardon.
Çık çık abi çık.
Bay bay.
Tepeliyle gelmişler abi, çok kişiler.
Tamam. Sakin.
Adamlar nerede? Ona göre aç, kapı açacağım.
Hmm.
Gel almış.
Pick down, pick down'u almışlar.
Bilmiyoruz kanka.
Pick down'da bir Thompson var.
Tamam kanka alsın, sıkıntı yok. Şu an üst garajı yarıyor kanka. Önünde. Dream.
Kanka oha yüz altmış beş kaldı. Açıldı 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 orası.
Kapa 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 gel.
Thompson full dead. Pick'ten Thompson öldü. Pick'ten öldü.
Okey.
Roket alın elinize. Birer roket alın. Bak roket atar, roket alın bak. Beyler.
Y hareket var orada. Y hareket var. Y hareket var orada. Onu alın.
Y, Y alın Y. H Q, H Q'ya bastım yarama. Yarıyorlar, dörtlü yarıyorlar.
Kanka pik öldü. Pik öldü. Pike bakma şuna. Pik triple öldü.
Azmat ne yapıyorsun?
Şu an bunun önündeler büyük ihtimalle.
Kanka şey üstümüzdeler. Giysi dolabının oradalar.
Tamam kanka. Üstte bir şey yok zaten.
Baybars kanka dışarıdan halatlı merdivenle atlayabilir miyiz kafalarına? Var mı?
Ya ben nasıl yaparız?
Ay yarıyor yarıyor. H Q yarıyor adam.
C T yediler.
Roof dört body yedi.
Aa, bizimki bizimki.
Gel Dream.
bin üç yüz altmış bir. bin beş yüz seksen sekiz.
Tam bizde mi, emin misin?
Kanka bu.
Tamam.
Kapa şuraları bak.
İç pick down adamlar.
Azmat. Azmat. Azmat.
Efendim?
Kapa oraları, kapa kapa. Kapa. Taret bağlıyorum.
Mini.
Çık Azmat oradan.
Mini mini mini.
Çık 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 Baybars çık.
Öldü. Öldü.
Ya bu ne? Yanlış gibi.
A K ver, A K ver, A K ver.
Roof'ta bir kişi daha öldürdüm.
İçeri gel Akif. İçeride Akif.
C dört atıyor adam.
İçeride Akif.
He şey kapıyı yarıyor, kapıyı yarıyor, kapıyı yarıyor.
Biri aşağı atladı, biri aşağı atladı.
El Elar'ı ver Elar'ı.
Kapıyı kapa, kapıyı kapa, kapıyı kapa.
Bir dakika.
Biri aşağı atladı.
Abi C T yedik arkadan ya. Öldüm amına koyayım. Roof'ta iki kişi öldürdüm. Başkaları geldi buraya. C T geliyorlar.
Beyler yetki almanız lazım ana yerdeki taretten. Alabilir misiniz? Şu yetkiyi alın, alın şu yetkiyi.
Geliyorum.
Aldık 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 aldık.
Bekle ben geliyorum.
Aa pickdown'dalar, pickdown'dalar.
Açtım tareti. Silah yok ki tarette.
Tamam aç aç.
Tarete silah koymamız lazım.
Tamam aç tareti. Gel. Dur M P beş atacağım. M P beş geliyorum.
Dur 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 dur.
Pickdown'dalar.
Tareti okla.
Koydum üçlü. Mermi de koyuyorum. Koydum.
Dur kanka eler koyacağım.
Bir şey koy da kanka, ne koyarsan koy. Bana H Q set verebilecek var mı?
P K bir H P K bir H P atabilir.
Ay yüz kırk can, yüz kırk can garaj. Garaj yüz kırk can. Beyler. Açıldı. Açık kalsın taret. Nereye atıyor roketi?
Aa, herif içeri girmiş.
Bir tane pik koyuyor haberiniz olsun.
Almam lazım.
Dream gördün.
Öldü biri, biri öldü. Bir öldü.
Helal.
Ya.
Candayım ben, candayım.
Ben de canlıyım. Bu tweet'ten öldüreceğim.
Ozan açacağım, roket atacağız tamam mı?
Göremiyorum.
Kanka adam yok, adam yok.
Sen, sen atacaksın roketi. Ben atmıyorum şu anda.
Tamam kanka ben atacağım. Tamam çık. Abi ben. Üstü roketliyor şu an. Üstü roketliyor Dream. Kanka öyle yapma Dream, öyle yapma. Kapıyı aç, deliğinden bak kapının. Kapıyı aç, deliğinden bak.
Kanka taret, taret olsun bana, taret olsun.
Geldim Dream.
Onu istiyorum.
Ha tamam o zaman. Tamam tamam. Roof'tan yarıyorlar şu an. bin altı yüz can.
Oo, o adam pike inmiş beyler. Pik tam da adam.
Kanka bu üstümüzün kırk canı kaldı. Şey,
Hmm.
Gelin buraya gelin o zaman. Gelin. <laughs>
<laughs>
Sen yok mu garajda basmam atmam oraya?
Tiplere bak.
Nereye?
Roof. Üstten yarıyor.
var var var. Double bassan bile yeter. Double bassan da yeter.
Bas garaj bas, garaj bas. Garaj bas.
Garaj kimde B B'si?
Bak bir A K'li detledim bak şurada.
Bastım garaj. Kodlok bastım. Bekleyin. Ben çıkacağım. Kapatacağım. Garaj atacağım oraya.
Çok kalabalıklar.
Kodlok basma, normal kod bas.
Zaten tam
Açıyorum.
Normal normal. Tamam sen yap, sen yap.
Şifreyi salla.
İnşa planı hammer ver bana. Nerede?
iki yüz otuz can.
beş yüz can, iki yüz otuz can.
Malzemeleri yetmedi galiba.
P M sıkıyor, P M sıkıyor.
Roketleri bitti ha. P M sıkıyor.
yüz doksan beş.
Atakan yüksek hızlı sallayacağız ha yukarı.
Bir dakika dur.
Zaten zaten.
Bir dakika kanka.
Kanka kill çekip dışarıdan şeyden gelebilirim. Kill çektiğimiz yerden M P beş alıp.
Kanka kırmışlardı bence. Gel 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 buraya gel, buraya gel, öleceksin. Gel.
Geliyorum. I'm coming. Geldim.
Şu üstümüz yarılacak bak, şu üstümüz direkt. P M sıkıyor. Yarıldığı an atacağız tamam mı? Yüksek hızlıları tutun.
Tamam.
Kanka bekle, ölmeyin ama bak birkaç kişi daha var.
Yo yo ölmeyin ölmeyin.
Hani
Sakın bak, sakın kapıya kapıya yarıldı.
Ben attım. E, tutmadı be benimki.
Bir de
Atladı atladı.
Kapayın, kapa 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 kapa.
Öldü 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 öldü.
Kapadım.
Öldü.
Kapadım.
Öldü öldü. Adam öldürdü.
Kapatın kanka.
Kanka yalnız benim bedim yok. Bedi olan birisi
Tamam tamam veririz.
aç deyince açacağım.
Aç.
Aa açtım. Ay amına eşek ya.
Ya sikeceğim belanı, niye kendisini öldürdün?
Lan gerizekalı adamı atıyorum ben. Öldürdüm adamı amına koyayım. Boş yapmayın şimdi. Adamı atıyorum ben.
Evet pardon hocam.
Kapattık H Q'yu kapandı.
No.
Kapattık Atakan.
No.
Atakan
Kapattık Atakan.
Kapattınız mı?
Dur.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Aa kaldım burada kaldım.
üç. Benim yerime şey girsin. E, Baybars girsin. Açtım.
Hangi kaç?
Çık önümden. Şu kapıyı kapayacağım. Soldaki kapıyı kapadım.
Koy.
Koydum blok. Koyamıyorum blok. Koy bas bas.
Değil.
Aa koy koy koy.
Kırdı kırdı amına koyayım.
Koy lan koy.
Bas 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 bas.
Bu kadar. Yatın aşağı.
Beyler şimdi pick down'u ayarlıyoruz. İlk pick down'daki adamlar dış pick down. Double S silahla hadi. Hadi açıyorum. Açtım.
Hanimiş? Yok.
Yok burada.
Yok.
Tam biri çıksın bir. Tam biri çıksın.
Ben çıkayım.
T C yetkimiz yok amına koyayım. T C'yi kırmışlar adamlar.
Almışlardır o zaman.